İlk haberimiz için coinkolik.com'a gidiyoruz. Manşet şu: 15 platformu hackledi, Memecoin vurgunu yaptı denmiş. Özgür Umut Demirci'nin yazısında coinkolik.com'da kripto dedektifi ZachXBT bir hacker'ın kripto odaklı X hesaplarını ele geçirerek Memecoin paylaşımlarını yaptığını dile getirdi. Kripto dedektifi ZachXBT'ye göre hacker 15 X hesabını ele geçirerek sahte meme coinleri tanıttı. Blokzincir araştırmacısı kripto hırsızının kullandığı yöntemi ifşa etti diyor yazıda. Hacker ele geçirdiği X hesaplarını birebir taklit etti ve yatırımcıların hızlı bir şekilde meme coinlere yönelmesi için aciliyet duygusu yarattı. ZachXBT'ye göre kurbanlar farkında olmadan X hesap şifrelerini ve iki faktörlü kimlik doğrulama girişlerini sıfırlamak için sahte siteyi kullandılar. Hacker ele geçirdiği bilgiler ile hesapların kontrolünü sağladı ve ilgili hesaplardan meme coin paylaşımları yaptı. Ünlü yayın platformu Kick'in de X hesabını ele geçirdiği yazılmış detayda. 500 bin dolarlıkta bir vurgundan, bir dolandırıcılıktan bahsediyor. Kullanılan hesaplar arasında Cursor, The Arena, Brett, Alex Blania'da yer alıyormuş. Ve ele geçirilen hesapların 200 binden fazla takipçisi olduğunu da belirtmiş yazıda. Baktığımız yer coinkolik.com, Özgür Umut Demirci'nin yazısına baktık.